Ünlü oyuncu nişanlandı. Rocky'nin yıldızı Dolph Lundgren otuz sekiz yaş küçük nişanlısıyla tatilde. Rocky filminde canlandırdığı Ivan Drago karakteriyle hafızalara kazınan Dolph Lundgren kendisinden otuz sekiz yaş küçük sevgilisiyle tatil yaparken görüntülendi. altmış iki yaşındaki aktörün eski fit görüntüsünden uzak hali dikkat çekti. İşte otuz sekiz yaş küçük sevgili ve Dolph Lundgren. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.